Anne.
Efendim?
Çok canım sıkılıyor benim.
Neden canın sıkıldı anneciğim?
Temizlik yapana kadar.
Allah Allah, temizlik yaparken mi sıkıldın? Ay, ben de acıktım biliyor musun?
Anne bunlar çöp.
Tamam. Ben de çok acıktım BUĞLEM.
Biliyorum ama ne oyunu oynasak?
Ben acıktım, bana bir şeyler mi yapsan mutfağında acaba?
Benim çok güzel şeylerim var.
Nelerin var? <gasps> Ay inanmıyorum, burada hamburgerler, makaronlar, pizzalar, patatesler, tavuklar.
Çıtırlı patatesler.
<gasps> Çıtırlı patatesler harika.
Bak şuraya.
Süpersin.
Onlar dişle ısırırsak çıtır yapıyor.
Çıtır çıtır mı yapıyor?
Gofret de çıtır çıtır.
Evet ama BUĞLEM, şimdi o zaman bir oyun oynayalım mı yemeklerle?
Hı hı.
Ne dersin?
Ne yapayım?
Şimdi hangileri tatlı hangileri tuzlu oynayalım, tamam mı? Hazır mısın? Pizza tatlı mı tuzlu mu?
Tuzlu.
Aferin. Dondurma tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Evet. Patates tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Hayır, tuzlu.
Tuzlu.
Tavuk tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Hayır, tuzlu.
Tuzlu.
Makaron tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Evet. Hangisi? Bisküvi tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Aferin. Hamburger tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Hayır.
Tuzlu.
Evet. Başka ne var ne var ne var? Kurabiye tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Ha evet, doğru.
Tuzlu.
Peki. Hepsini saydık sanki ya BUĞLEM. Ekler tatlı mı tuzlu mu? Ekler tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Aferin, çak bakalım. Bravo BUĞLEM, çoğunu bildin. Harika yemeklerin, ben çok acıktım BUĞLEM. Şimdi biz Buğlem'le bu güzel mamaları yiyelim, tamam mı BUĞLEM? Hadi arkadaşlara bir bay bay yap. Hoşça kalın.